Kendimizi deneyelim. Merhaba minik dahiler. Şimdi eğlenceli sorularla dolu harika bir yolculuğa çıkıyoruz. Hadi düşünelim, tahmin edelim ve bol bol gülümseyelim. Çimen ne renktir? Yeşil. Kumaşı, kağıdı veya ipi kesmek için kullanılan araç nedir? Makas. Bir haftada kaç gün vardır? 7. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bir elimizde kaç parmak var? 5. Maymun ne yer? Muz. Üçgenin kaç köşesi vardır? 3. Gökyüzü ne renktir? Mavi. Ormanların kralı hangi hayvandır? Aslan. Bisikletin kaç tekerleği vardır? 2. Bir yılda kaç mevsim vardır? 4. Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Üzerinde yaşadığımız gezegenin adı nedir? Dünya. Arılar ne yapar? Bal. Ağaçlar bize nefes almamız için ne verir? Oksijen. Harikasınız minikler. Sorular bitti. Ama keşfetmeye devam etmeye ne dersiniz? Yeni oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.